Selamun aleyküm kardeşlerim. Ben Casino Crow Adem. Bugün 300 liralık bir bakiyemiz var. Gel çarkılar eşliğinde buna bir 1000 lira 1500 lira yapsak güzel olur yani. Hadi bakalım. 11 1 11 31 13 müsün? Biliyor musun? 3'e yüklendik bak. Bu kadar abartmaya gerek yok. Böyle yapsak yeterli. 35'i de alayım ufaktan. Ufak kasayla deneyeyim dedim. Hem de sizlere göstereyim dedim. Ben çok bir şey de beklemiyorum açık. İki kat bile olsa yani kafi. 13 müsün? 27. 13'ün yanı. Güzel. Güzel bir başlangıç oldu. Keşke çekmeseymişiz bastığımızı. Haydi bakalım. Tekrardan. Tekrardan bir misin? Da sıfır mısın? Burada alalım. Zero'yu da alalım. Hadi bakalım. Da veriyorsun. Veriyorsun bunu da babacım. Güzel bir şekilde vedalaşıyoruz. Hadi bakalım. Veriyorsun sıfıra. Babacım bunu yapma be. Bunu yapma be. 12'de bile varız ya. 12'de bile varız ya. 27 7 yaptı. 17 kaçmaz. Ve ben sıfır konusunda hala da ısrarcıyım ya. Bilmiyorum. Hiçbir sebebi yok şu anda. Sadece hissettim. Bakalım doğru mu hissettim? Neredesin? 18. Babacım takıldı bu top. Çık çık. Başladığımız yere döndürdü bizi geri. Bugün günlerden klasik 28, 27, 28. De kalır mısın?
Veriyorsun bunu.
Bu hayatın çilesini çekmek zormuş be kardeşim.
17'yi de aldık bak. Hadi kardeş.
Şimdi meyler ağlıyor bak, kadehler oldu sırdaşım.
İşte öde. Öde yani.
Şimdi meyler ağlıyor bak, kadehler oldu sırdaşım.
Ödüyorsun bunu. 17'nin. Olsun, zarar yok yine. Zarar olmaması.
Aramıza giren rüzgar seni bana getirsin.
25.
Adresimi soranlara sallanan köprü dersin.
5. 5.
Aramıza giren rüzgar seni bana getirsin. Adresimi soranlara sallanan köprü dersin.
Hadi bakalım babacım. Oba. Diyorsun. Bir yerdesin. Düştüm bile. Biraz daha. Yok babacım, takıldı bu top. 7. 17 zorluyor gibi.
Sigaramdaki son duman acıyor halime her an.
Zorluyor mu?
Yarım kalan kadehlere sallanan köprüde devam.
Alalım. Yattık orada.
Yarım kalan kadehlere sallanan köprüde devam.
Zaten 200 topu bir şey olmaz. Yani. Hadi oğlum 25'sin.
Aramıza giren rüzgar seni bana getirsin.
Dönüyoruz buradan. Tamam 24 de olur babacım. 4 de olur.
Adresimi soranlara sallanan köprü dersin.
Az değil. Orası da olur ya.
Aramıza giren rüzgar seni bana getirsin.
Tamam şimdi 17'sini.
Adresimi soranlara sallanan köprü dersin.
Veriyorsun. Güzel bir şekilde ayrılıyoruz ya. Altı komple kapattık. Bu sefer mahcup etme beni be. Bu sefer bizi mahcup etme. Ver şu 17'yi. Ver şu siktimin 17'sini artık 25.
Üzme dostum be canını, günün vardır yarını.
Ver. Ne koydum.
Candan seven zaten döner, yaşar senle her anını.
Güzel. Güzel. Şimdi bir de 7 veriyorsun.
Candan seven zaten döner, yaşar senle her anını.
Ödüyorsun 7'yi de. 24'e öde. Böyle 24'ü de kapatalım.
Gidiyorsun 1500 çekiliyoruz. Yeterli yani. Hiç zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Beyler, kardeşlerim, abilerim. Yeterli yani. Bokunu çıkarmaya gerek yok. 7. Çek. Beşim kapalı be. Beşim kapalı. Şimdi ne yapacaksın? 14, 24 devresi. Tam ortasından alayım o zaman. Böyle altılı alayım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Veriyorsun 1500'de kaçacağım. Hiç kaybetmeye niyetim yok. Çekme, çekme, çekme. Geçtik. Haydi bakalım. Oba. Diyorsun şimdi. Biraz hırs yaptık ama fazla bastık. Böyle 6'yı da kapatalım. Morpelens bölge. Diyorsun. Görüyorsun sorgusuz sualsiz geldiği gibi çıkıyorum. 14 çevre geldiği gibi çıkıyoruz. Hadi bakalım. Diyorsun 14'e 14. Çok gittim be. Çok gittim be. 24'üm kapalı be.
Ticarim te plakalı, şekil şemal fiyakalı.
Bunu yapma be.
Ticarim te plakalı, şekil şemal fiyakalı.
5'te kalıyorsun o zaman. 5 14.
Manitam da çok havalı, gezerim ben sokakları.
Diğer.
Manitam da çok havalı, gezerim ben sokakları.
Veriyorsun babacığım.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Şöyle de kapatayım.
Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Bunu veriyorsun işte. Sorgusuz, sualsiz.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri. Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Kal orada. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bir tane daha veriyorsun babacığım bana burada. Ne diyorsun? Yolumuza bakıyoruz. Fazla zorlamaya gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Diyorsun çıkıyoruz.
Durakta beklemem sıra, canlıysa yüz güler tura.
Hedef 1500'dü.
Durakta beklemem sıra, canlıysa yüz güler tura.
Bunu da verirsen rahat rahat bakarız keyfimize. Alıyorsun orada.
Yanlışa yer yoktur asla, burası başkent Ankara.
Çekme. Çekme. Hocam ama sen
Yanlışa yer yoktur Burası başkent Ankara.
Ama yani böyle.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Bir alalım. Bir yerde kalıyorsa
Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla. Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
4.
Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Hadi bakalım babacığım.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Bayağı asansöre bağladık yani.
Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Bunu veriyorsun o zaman.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Boş uzak.
Abonem olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Masa değişelim hocam. Bakalım. Biraz da burayı bir izle. 21. 20'desin hocam. Yakalayamadık. O bak maşallah. Pervane gibi pervane. 32. 5. Bunu bana vermen lazım hocam. Vermesem başladığımız yerdeyiz yine.
Bu gece de benden olacakmış, olsun bakalım.
Hadi bakalım.
Güneş de üzerime doğacakmış, doğsun bakalım.
Gel. Yapma be babacığım. Sıfıra bakar mısın?
İstediğini de elde eder, yola getirirmiş.
Sıfıra bir bakar mısın be?
Atarını yapar, gülüşünü atar, çekip gidermiş.
30. Bir hocam ya.
İstediğini de elde eder, yola getirirmiş. Atarını yapar, gülüşünü atar, çekip gidermiş.
Veriyorsun. Duali veriyorsun.
Severim, severim, ölümüne severim, sana göre hayır etmez.
Veriyorsun 30'u çıkıyoruz.
Aklını alırım, gözlerine dalarım, benim için fark etmez.
Çekme. 30. Çok güzel.
Severim, severim, ölümüne severim, sana göre hayır etmez.
Çok güzel. Beyler kendinize iyi bakın.
Aklını alırım, gözlerine dalarım, benim için fark etmez.
İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Biliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Videolarımı beğenerek, yorum atarak destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.